Hayat deneyimimiz içerisinde biz duygularla aslında veri kaydını yapıyoruz. Yani yaşadığımız anılardaki, yaşadığımız deneyimlerdeki yüksek yoğunluklu duygu neyse o duyguyla birlikte biz o anıyı kaydediyoruz. Burada da şöyle bir durum oluyor. O duygunun içerisinde iki taraf var. Hem bilgi hem de bilinç. Şimdi bilgi olursa alanımızda o bizim için öğretici ve çözümü buldurucu oluyor. Ama biz duygunun bilincini de alanımızda taşımaya devam edersek bu bizim için yük oluyor. Yani ben hani böyle hmm, hayat döngüsü içerisinde duygu denizinde çalkantıları çok yaşamış, neşeyi de çok üst düzeyde, hüzün ve üzüntüyü de çok üst düzeyde yaşamış biri olarak söylüyorum. Veya korkuyu da. Buradaki duygunun içerisindeki ya da hissin içindeki bilinci ayrıştırmamız gerekiyor. Bilinç bize hizmet etmiyor. Yani duygunun bilinci bize hizmet etmiyor. Duygunun bilgisi bize hizmet ediyor ama duygunun bilinci bize hizmet etmiyor. O nedenle de yaşadığınız deneyimlerden artık bilinçleri ayrıştırmaya niyet edin. Bunun için Baş Melek Cebrail'i alanınıza davet edebilirsiniz. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız Baş Melek Cebrail alanıma davet ediyorum. Yaş döngüm içerisinde, bu yaş döngüm içerisinde yaşamış olduğum duygusal deneyimlerden henüz benim için sevgi duygusuna dönüşmemiş, yani sevgi boyutuyla bağlantılı duygu döngülerine dönüşmemiş negatif duyguların bilinçlerini benden ayrıştırıp ilahi işlemi yapsın niyetini yaptığınızda orada siz kendi frekansınızı daha kolaylaştırmış oluyorsunuz. Mesela İnşirah suresinde dinleyebilirsiniz. Burada, orada da duygunun içindeki bilinç ayrıştırılıyor. Yani bunun nasıl olduğunu bilmiyorum tabii ki. Sadece o e, İnşirah suresini dinlediğimde, yani ben çok güzel okuyamıyorum. Çok güzel okuyamadığım için de çoğunlukla dinliyorum. Tecvidli okuyanların o güzel güzel okuyorlar böyle. O bana çok iyi geliyor. O yüzden ben daha çok dinlemeyi yapıyorum. Onu dinlediğinizde işte İnşirah suresi sizin duygularınızın alanındaki bilinci sizden ayrıştırıyor. Ve burada siz eğer o duanın, pardon, surenin şifasına kendinizi açarsanız Allah sizin için neyi murad ettiyse O sure sizin hayat döngünüzü öyle şekillendiriyor. Burada şunu ifade edeyim. Benim isteğim, hayat planımla ilgili benim isteğim değil. Allah'ın beni insan olarak yaratırken muradı neydi? O murat doğrultusunda benim alanımdakileri ayrıştırıyor ve ben hayat planımda kendi ruhuma uygun olarak yaşam döngümü devam ettirebiliyorum. Burada da şöyle bir durum olabilir. Ego ya da nefs Allah'a kendini teslim etmede veya zihin, eğer zihniniz çok aktifse kendini Allah'a teslim etmekte zorlanabilir. Ben zorlandım. O yüzden bunu ifade ediyorum size. Benim için şöyleydi. Çünkü bunu diğer insanların yorumuyla dinlediğimde böyle bir bakış açısı oluştu. Sanki biz bir kuklayız. Allah'ın her istediğini yapmak için yaratılmışız. Ama aslında öyle değil. Biz bilinçken, yani ya daha forma dönüşmemişken Allah'tan kendi yaşam planımızdaki öğretileri biz talep ettik. Allah bu plandaki detayları oluşturdu bizim için. Yani Allah'ın murad ettiği aslında bizim varoluş özümüzün istediği, murad ettiği şey. Bunu fark ettiğinizde, Allah'a kendinizi teslim ettiğinizde oradaki döngü içerisinde siz zaten hmm, kendi varoluşunuza hizmet edecek hakikati deneyimliyorsunuz. Bir kukla değilsiniz. Her şeyiyle varoluşun bir parçasısınız. Benim bunu anlamam biraz sürdü. Yani bilinç düzeyinde bunu biliyor olsam da içselleştirmem ve kalbimde hani mutmain deniliyor ya, emin olma halim uzun sürdü. Burada o bakış açısına geçtikten sonra ha evet, aslında ben burada kendi varoluş hakikatimi deneyimliyorum. Ve bu, ben bunu istedim Allah'tan. Allah benden bunu yapmamı istemiyor. İsteyen bendim. Ben istediğim için Allah da bana bunu verdi ve orada benim bunu nasıl yapacağımı da aslında bana öğretti. Yani öğretmeden bizi buraya göndermedi Allah. Hayat döngümüz içerisinde ne kadar kaos, karmaşa yaşıyor olursak olalım, Allah onun çözümünü önce bize öğretti ruhumuza, ondan sonra bizi dünyaya gönderdi. Ve bizim unuttuğumuz, yani Allah'ın ruhumuza öğrettiğini unuttuğumuz yerleri de doğmadan Hazreti Adem bize tekrar hatırlattı. Konuşamadığımız çocukluk döngümüzde anlatmaya devam etti Hazreti Adem bize. Yani o uyku döngüsünde olabilir ya da e, uyanıkken olabilir. O bilgiyi bize tekrar hatırlatmaya devam etti. Ama biz o kadar çok Modern çağ içerisinde kendimizi robotlaştırdık ki insan olarak oradaki nasıl yapabilirim ruh bilgisinden uzaklaştırdık kendimizi. Ama ruhumuz bunu biliyor zaten. Bu yaşamda ne kadar zorluk yaşarsak yaşayalım onun çözümünü ruhumuz biliyor. Biz ne kadar hızlı aklımızla, bedenimizle, ego ya da nefsimizle, ruhumuzla bağ kurarsak ve onun bize bilgelik yapmasına, onun bize rehberlik yapmasına izin verirsek bu çözümü çok daha kolay bir şekilde buluyoruz. Ama biz diğer insanların yaşam öğretisine bakıp kendi ruhumuzu umursamadan burada bir şeyler yapma çabası içindeysek o zaman sürünüyoruz. Bu olmaması için kendi ruhumuzla bağ kuralım. Yani benim bu kanalda size bu bilgileri aktarmamın temel sebebi sizin kendi ruhunuzla olan bağı kurmanız ve kendi ruhsal planınızı anlayarak bu yolculuğa devam etmeniz. Bakın zihinsel düzeyde ben bunu nasıl yaparım ki sorusunu çok sorduğunuzu biliyorum. Ben de sordum. Ben çünkü hani doğuştan sezgileri olan bir insan değildim. Nasıl yapacağımı bilmiyordum. Ya da öğrendiğim bilginin işe yarayıp yaramayacağını bilmiyorum, emin değilim. Çünkü mühendis tarafım hayır diyor, reddediyor bu bilgileri. Ama ben de şöyle kendimi diyordum, zihnime işte hani reddeden taraf çoğunlukla zihnimde. Ya bak biz laboratuvarda deney yapıyorduk, hatırlıyorsun değil mi? Evet diyor zihnimde. Çünkü gerçekten biz üniversite hayatımızda her dönem laboratuvarımız oldu. Yani sekiz dönem, sekiz e, laboratuvar dersi aldık. E dedim bak orada denedik, olmadı ya da oldu. Mesela birinde ilk birinci sınıftaki yaptığımız deneyde ilk deneyimiz kantitatifti. Yani madde var mı yok mu onu bulacaksın. Miktarını bulmayacaksın. Ben bulduklarımı hocaya götürdüm, gösterdim. Yani işte hani başka bir kimyasal madde koyuyoruz tüpün içerisine. Orada böyle çökelti olursa, çökeltinin rengi şu renk olursa bu vardır diyoruz. Ben buldum, var dedim. Hocaya götürdüm. Hocam dedim bakın bunda bu var diyor. Bana göre var dedim. Hayır dedi, bu çok az, bu yok. Ben üç tanesini buldum ama hoca o üç taneyi yok dedi. Toplamda dört madde vardı zaten. Bir tanesini yazdım doğal olarak. Ama diğer bulduğum üç maddede o benim deney tüpümün içinde varmış. Ben hocaya güvendiğim için o bilgiyi yazmadım.
İşte hani ben kendi zihnime bunları hatırlatıyorum. Bak diyorum, hoca bile olsa bizi yanıltmıştı, hatırlıyor musun? Yani ben e, okul ve iş deneyimimle zihnimi bu bilgiyi denemeye ikna ediyorum. Aldığım hani eğitimlerden ya da uzun zamandır eğitim almıyorum. Daha çok spiritüel bilgileri kendi içimdeki işte rüyalarla, şunlarla, bunlarla anlamlandırmaya çalışıyorum veya aldığım sezgisel mesajlarla. O doğrultuda kendime bak bunu bir deneyelim diyorum. Reddetmeden önce deneyelim. Olur olmaz demeyelim. Bir deneyelim bakalım olacak mı olmayacak mı? Bunun üstüne zihnim o bilgilerdeki artık denedik ve e, çözüm bulduğumuz ya da kendi zihnimin dünyasal düzeyde madde aleminde kanıt bulduğu durumlar olduğu için ha bu olabilirmişe izin veriyor ve artık enerji ya da şifa çalışması daha kolay ilerliyor. Yani reddetmediği için akışa izin veriyor ya da neden sonuç ilişkisini çok da merak etmiyor. Burada işte benim o bilinçleri de temizlemem benim için faydalı olmuştu. Siz de eğer duygularınızdaki bilinci ayrıştırmadıysanız bilgiden bunu bir kendi içinizde bakın. Az önce ifade ettiğim gibi baş melek Cebrail'le böyle bir çalışma da yapabilirsiniz.